Ya hikayeniz efsanelerin gölgesinde başlasaydı? yirmi yaşınıza gelmeden tarih yazsaydınız. USAME BİN ZEYD büyüklüğün içine doğdu. Babası Zeyd bin Harise, Peygamberimizin çok sevdiği bir arkadaşıydı. Annesi Ümmü Eymen, Peygamberimiz için ikinci bir anne gibiydi. Usame, ilk Müslüman toplumunun kalbinde büyüdü. Peygamber Efendimiz tarafından çok sevildi. Ona sevilenin sevilen oğlu dedi. Usame, henüz on sekiz yaşındayken görevlendirildi. Büyük bir ordunun komutanı olarak atandı. Roma sınırlarına kritik bir görevle gönderildi. Bazıları genç yaşından dolayı tereddüt etti. Ama Peygamberimiz onun arkasında durdu. Gençliğin gerçek liderliğe engel olmadığını kanıtladı. Peygamberimizin vefatından sonra Usame askerlerini onur ve bilgelikle yönetti. Sözünü yerine getirdi ve muzaffer döndü. Hayatı boyunca Usame sarsılmaz dürüstlüğüyle, alçak gönüllülüğüyle ve adalete derin saygısıyla tanındı. Birçok sahabenin vefatından sonra bile Medine'de saygın bir figür olarak kaldı. Sessizce vefat etti. Arkasında gençleri ve yaşlıları hala ilham veren bir miras bıraktı. USAME BİN ZEYD, genç bir lider, cesur bir ruh. Sahabeler arasında parlayan bir ışık. Allah ondan razı olsun.